Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Rauf ben, Karanlık Adam T V ekranlarında bir bir ne videosu ki bu? Yani bir e, nefret kusma videosu, bir rage videosu, bir hate videosu, bir küfretme, böyle sinirini çıkarma videosu. Ya bu kadar olur ya, bu kadar olur ya. Yani fiyatlar açıklandı, iş yerindeydim o zaman, o saatlerde. İşte e, bilgisayarımın da çok böyle zaten iş yerinde kullandığım bilgisayarım çok matah bir şey olmadığı için hem zaten zorlanıyor o videoları seyrederken, bir taraftan da iş bilgisayarı sonuçta. Zaten şeyde ses kartı da yok. Tahmin ediyorum yandan yazan fiyatlı şeylere, böyle yorumlara göre. Fiyatlar açıklandı. Ulan dedim yanlış görüyorum herhalde. Yani duymadığım da için şey teyit edemiyorum. Sonra işte birkaç yayıncıdan gördüm. Başka yayıncılardan falan baktım. Ha, harbiden de doğru. Yani bu acayip fahiş bir fiyat ya. Bu fiyat acayip bir fa- acayip fahiş bir fiyat. Yani Turkcell'den evet ben düşük bir şey beklemiyordum. Hani kırk lira diyenler, elli lira diyenler diyenlere hani şeydi. Yani zor diyordum ben. kırk lira imkansızdı zaten de. Hani elli lira çünkü hani e, aylık fiyat şu an Avrupa'da yok ama ilk çıktığı zaman beş buçuk euro filandı. İşte şu anki kurla çarpsak ne eder? beş kırk dokuzdu. Çarpı şu an dokuz euro mu? dokuz T L euro. elli T L diyelim. Zaten elli T L yurt dışında. İşte niye öyle e, karşılaştırmayı buna göre yapıyorum? Birazdan söyleyeceğim. Çünkü yani üstüne koyması gerekiyor e, Turkcell aracı olduğu için. Hani diyorum ki hani on lira falan koyar belki. Çünkü sürümden kazanacak. Burada zibilyon tane, yani belki de hani milyon tane şey var. E, müşterisi olacak. on liradan çarpsan zaten on milyon eder. Yani sürümden kazanırsın ki yani bir milyon değil, ben daha da fazlası olacaktır. Hani güzel bir fiyatla. Ama yetmiş beş T L nedir arkadaş? Sen yüzde elli üstüne kar koymuşsun ya, yuh. Yani yuh derler adama. Ondan sonra bir de işte üç aylık böyle göstermelik bir şey yapmışsın. Ee, sponsorlu videolar içinde yayıncılara vermişsin parayı. Ondan sonra onlar da yalasın yutsunlar sana diye dö- döşemişim parayı, akıtmışım parayı sponsorlarına. Daha doğrusu sponsorlu içerik yayınlayacak yayıncılarına. Onlar da yalayıp yutmuşlar böyle, aa süper fiyat çıkmış da böyle beklediğimden de güzel ya diyenler var. Ben diyor yüz lira bekliyordum, yüz on lira falan bekliyordum diyen vardı. Hani çok iyi fiyat ya diyor, yetmiş beş süper fiyat. Ondan sonra onun, onun ona yorum atanlar da var. yüz lira olmadığına şükredin falan. Yani niye şükrediyorum arkadaşım? Zaten tercih etmek zorunda da değilim de.
Yani tercih etmeyeceğim büyük ihtimalle ama ha, bayağı hayal kırıklığına uğradım ben ya. Çünkü diyorum ki ulan videolarımda falan da söyledim. Belki yani dikkat etmişsinizdir. Dedim ki hani şey geliyor nasıl olsa Game Plus geliyor. Çünkü arada artık şeyler oyunlara bakıyorum zorlaya, zorlamaya başladı arkadaşlar. Benim sistemde evet orta, orta kararın üstü bir sistem artık. Yani çok pardon. İlk aldığımda bayağı üst sınıf bir sistemdi ama şimdi ortanın üstü ya da orta karar bir sistem. Ve hani yayınla beraber oyunu kaldırmıyor. Dedim ki Game Plus'lı denerim. Belki bir şansım olur. Daha kaliteli içerikler sunarım sizlere dedim. Ondan sonra baktım artık hani bırakın yayını, normal offline kayıtta bile bazen zorlanıyor bazı oyunlarda. O derece artık oyunlar optimizasyon olarak zorlamaya başlamışken dedim ki hani Game Plus geldi ne güzel, Türkiye serverları geldi, aa çok iyi falan, güzel de böyle bir fiyat gelir. Hani dediğim gibi kırk elli falan beklemiyordum, altmış lira falan bekliyordum ama. Ondan sonra güzel de fiyatla alırız. Yani alırım. Sizlere de güzel içerikler sunarım. Ben de rahatsız olmam. Çünkü oyun falan takıldığı zaman rahatsız oluyorum ben. Ya da oyunun grafiklerini düşürmek zorunda kaldığım zaman rahatsız oluyorum. Full grafik şey vermek istiyorum size. Böyle cillop gibi, cam gibi oyun göstermek istiyorum. Yani bayağı sinirlendim ya. Yani hem fiyatlandırmaya sinirlendim hem de o e, sponsorlu içerik yayınlayıp da yani da sadece bir, bir, bir kişi, ismini vermeyeceğim. O işte ya bir sponsorlu içerik yayınladım ben, mecburdum. Böyle söylemeye demeye getirdi. Böyle bir tane kısa bir video çekmiş. Ondan sonra ama yani yalayıp yutmaları, aa süper de fiyat, manyak fiyat. Ulan ya bir kere de kazıklama be kardeşim Turkcell. Lan her yerde kazıklıyor ya. Öyle böyle değil yani. Telefonda da kazıklıyor, internette de kazıklıyor. Ben sırf Süper Online'dan kurtulmak için eve işte ekstra ücret ödemeye razı olup, çünkü evde abimler hala Süper Online kullanıyor. Ekstra ücret ödemeye razı olup TürkNet bağlattım. Abimler hala fiber, güya, güya fiber. Benim e, doksan küsür aldığım hızı aynı fiyata onlar yirmi beş megabit alıyorlar. Ve yirmi beş de alamıyorlar. Bir de fiber güya. Netflix, geçen gün Netflix seyrediyorlardı. altı yüz kırka dört yüz seksen seyrediyorlardı. Çözünürlük çamur gibi böyle. üç yüz altmış p'de iki yüz kırk p'de neredeyse şey seyrediyorlar. Netflix'te ya. Dedim ulan yuh. E, telefonuna bakıyorsun. Adam arıyor zırt. Ondan sonra sabahın köründe bile zaten artık en son küfrettim. Yani iki üç senedir aynı ama. iki üç senedir ve sabahın köründe arıyorlar ya, uykumdan uyanıyorum. İşte hattınızı işte. Ulan diyorum karga bokunu yemeden daha. Manyak mısınız dedim. Siktir git dedim. Kapadım bir tanesinin suratını artık en son.
Neyse. Yani arıyorlar işte hattınız şu kadar artacak. Ya diyorum daha düşüğü yok mu? İşte şöyle oluyor böyle oluyor. Sizin hattınız artık. Ulan sizin hattınız dediğin yirmi yıllık hat. Sadakatten bir ödül vermeniz gerekirken sen yeni aboneye kuş gibi ücretler veriyorsun. yirmi yıllık abonene geçiriyorsun. Ondan sonra bakıyorum dijital hizmetlere, bunun Turkcell'in mağazası. Bir bakıyorum düşüğü var. Ulan hıyar. Niye bana öyle şey yapıyorsun yani? Bir de yazıyor ki işte bir sene boyunca geçerli fiyat. Ondan sonra altı ay geçiyor. İşte hattınız şu kadar art. Ya kafayı yememek elde değil ya. Bir de diğer şeylere de bakacağız dostlar. Diğer bak- fiyatlara da bakacağız. Burası Avrupa. Yani kusura bakmayın biraz fazla yükselmiş olabilirim ama yani bayağı sinirlendim ya ve hem dediğim gibi hayal kırıklığı da oldu. O kadar plan yapmışım. Ona da ayrıca sinirlendim. Ve güzel fiyat bilmem ne fiyat diye yalayıp yutmalarına da sinirlendim. Yani Twitter'da filan yüzde doksanı müthiş fiyat, şöyle güzel fiyat, böyle güzel fiyat, yüz lira bekliyordum, yüz elli lira bekliyordum, beş yüz lira bekliyordum yazan var. Yuh. Yuh. beş yüz lira topla zaten bilgisayar alırsın aylık. Neyse. Burası Avrupa. Fiyatı yirmi yedi kırk beş. Şurayı dikkat çekmek istiyorum. altı ay. altı ay. Ki şey Game Plus'taki gibi üç ay değil. Bu ne? yirmi yedi kırk beş euro. yirmi dört doksan beş sterlin altı ay yine ve e, çarptığımız zaman, kura göre çarptığımız zaman altı aylık yirmi dört doksan beşe de Amerika. Ama Amerika çok uzak olduğu için e, belki iyi bir internetiniz varsa, yani TürkNet gibi mesela böyle yüz megabit'e kadar e, bağlantı alabildiğiniz bir internetiniz varsa çok etkilemeyecektir belki. E, ping e, fazla etkilemeyecektir ya da işte e, hikayeli normal oyunlar oynarsanız belki çok etkilemez. Onun için hani e, daha önceden zaten Avrupa üzerinden kullanıyorduk. Avrupa üzerinden kullanan birçok arkadaşım da vardı. Takipçilerimden de vardı. Mesela Barkın her zaman e, Discord'da muhabbet ettiğimizde çok iyi an-, anlatmıştır. Hatta biz e, bir ara Türkiye serverları niye gelmiyor falan diye aramızda tartışmıştık. Abi niye gelsin, hiç gerek yok ki diye savunmuştu o. E, ama geldi. Gelmez olaydı. E, iyi diyormuş, gelmeseydi daha iyiymiş. Yani gelmesine gerek yokmuş daha doğrusu. E, baktığımız zaman fiyatlandırmaya şimdi üç aylık kırk dokuz T L'ye geliyor. Hani normalde böyle şeyler T L'ye çevrilip karşılaştırılmaz arkadaşlar. Şöyle karşılaştırılır. İşte bizim fiyat ne? yüz kırk dokuz birim. Hani yüz elli birim. Bunun fiyatı ne? yirmi yedi birim. yirmi sekiz birim diyelim. Hadi otuz birim diyelim. Yuvarlak hesap. Hesaplaması kolay olsun. Ee, benim şey ne kadar?
E, asgari ücret iki bin, ne kaç oldu asgari ücret? Ben son şeyi de bilmiyorum he. E, iki, iki bin beş yüz mü oldu? Öyle bir şey miydi? Ay, rezil oldum bak. Hemen asgari ücret neymiş? iki bin yirmi bir. Geçenlerde muhabbetini yapıyorlar da. üç bin beş yüz mü? Ha, iki bin sekiz yüz. Net bu brüt. iki bin sekiz yüz. Hadi üç bin diyelim hadi. Yuvarlak hesap bizde. üç bin dedik. Ee, bu da ne? yüz elli birim. Ama aylık olarak elli birime geliyor. Böyle birim olarak hesaplamanız lazım. Alım gücüne göre. elli birime geliyor. Nedir? Yüzde e, şey bir buçuk. E, pardon. Yüzde biri desek aylık gelirin otuz lira eder. E, elli lira da ne der? Ne ediyor? İşte bir buçuk yuvarlak hesap. Yani yüzde bir buçuğu. Ondan sonra bunun ne kadar ediyor? yirmi yedi kırk beş. Bölelim hacılar. Arkadaşlar. Hacılar ne ya? Arkadaşlarla konuşurken de böyle hacılar macılar filan çok alıştım onların dilinden de. Kusura bakmayın. Ee, altıya bölüyoruz. Ne etti? Dört buçuk. Dört buçuk birim. Şimdi adam kaç alıyor? üç bin diyelim. üç bin euro alıyor. Sallıyorum. Hani bizle aynı olsun. Birim olarak. üç bin birim alıyor diyelim. Bunun yüzde birine otuz. Onda bizimki de otuz. Ama arkaya virgüllü rakam olacağı için binde hesaplayalım. Binde bir. Binde birine olacak üç. üç birim. Dört buçuksa ne oluyor? Bu da bir buçuk. Yani bizim fiyat yüzde bir buçukken adamların fiyatı binde bir buçuk. Aradaki farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Yani oradan bir geçiriliyoruz zaten. Turkcell oradan bir geçiriyor. Ya buraya bakıyoruz yirmi dört doksan beş. İngiltere'de yirmi dört doksan beş birim çarpı dedik bu arada. Yanlış oldu. Bir saniye, ben niye oradan yapıyorum ki? yirmi dört doksan beş bölü altı desek dört on beş. Birim olarak daha da düşük hatta. yirmi dört doksan beş şeydeki kaçtı? Bu da yirmi dört doksan beş dolarmış. Ama biz ne yapacağız? Tabii ki bir dönüşüm yapacağız. Çünkü ödemeye kalktığımız zaman buradan, ödeme yaptığımız zaman bizden al kardeşim sana döviz birim fiyatı olarak çekeyim demeyecek. Tabii ki Türk T L'ye çevirecek. Hadi T L'ye çevirelim. Öyle hesaplayalım. Normalde ama böyle hesaplanmaz dediğim gibi. Ama biz şu an bakıyoruz diğer şeyleri ki Avrupa'dan hala alabiliyoruz. Öyle gözüküyor. Ben Avrupa'ya bağlandım şeyle, V P N'le. Çünkü normalde join dediğiniz zaman Game Plus'a yönlendiriyor ama e, V P N kullanırsanız hala burada kalıyor ki almayı da düşünüyorum altı aylık. Ama düşünüyorum hala, şey değil.
Biz ne yapalım? T L'ye çevirelim. Şimdi yetmiş beş lira şeyi. Ben eski fiyatı hatırlıyorum arkadaşlar. beş kırk dokuzdu. Çarpalım şeyle dokuzla, euroyla ne etti? elli. Ne yani? İşte bize yüzde elli geçiriyor Turkcell. Dediğim gibi yani bunun üstüne on T L koyabilir. Sürümden çatır çatır kazanabilirdi. Ama o ne yapmayı tercih etti? Kazıklamayı, geçirmeyi tercih etti o. E geçirsin. Kimse de almaz zaten. Hatta almasın. Umarım göçer bu şey. Ee, sistem. Bir taraflarında umarım patlar. Zaten Turkcell'de Turkcell değil arkadaşlar. Turkcell'de varlık fonu devredildiği için artık başındaki Turkcell değil zaten. Turkcell önceden de Türk firması değildi zaten de başındaki Türk değildi. Ama şimdi varlık fonuna devredildiği için artık başında, yani siyasete girmek istemiyorum tabii şu anda. Yani bir tekel var şu an başında. Tekel olan birisi var. Ha, onu tahmin edin kim olduğunu. Evet. Ee, ne dedik? Burada yirmi yedi kırk beş. Hadi aylık fiyatına da baktık. üç aylık fiyatına baktığımız zaman neydi? elli liraydı. Burada altı aylık fiyat var. Tabii onu bölüp karşılaştıramayacağım için böyle karşılaştırmam lazım. yirmi yedi virgül kırk beş çarpı dokuz diyelim. iki yüz kırk yedi etti. Bölü altı dediğimiz zaman ne? kırk bir lira. Arada ne oynadı? on lira oynadı. Ee, bu bu hizmeti eğer hani bu hizmeti alıp da bize veriyorsa daha da beter. Hani böyle bir fiyattan anlaşmışsa ben ki zannetmiyorum kırk lira elli lira gibi bir fiyattan anlaşmış olsun. Daha da düşüktür. Turkcell yüzde yüz kazanmıyorsa ben de neyim? Hatta yüzde yüz elli kazanmıyorsa ben de neyim arkadaşlar? Turkcell'den bahsediyoruz ya. Her kulvarda müşterisini, neyse. Orada söyleyem <laughs> söylemeyeyim şimdi. Her kulvarda müşterisinin tepesine binmeyi, geçirmeyi seven bir firmadan bahsediyoruz. Onun için yani doğal. Şimdi yirmi dört doksan beş miydi? Evet, yirmi dört doksan beş. Sterlinle bak. Pahalı olanla bir de karşılaştıralım. yirmi dört doksan beş. Yapamadım. Çünkü çarpıya niye bastım öyle? yirmi dört doksan beş çarpı on buçuktu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam en, en son iki yüz altmış bir bölü altı diyelim. O bile daha ucuz. T L, o T L'ye dönüştürdüğümüz zaman. Bir de altı aylık ya, üç aylık, üç ayda fazlası var. Bir de şeye bakalım, dolara bakalım. yirmi dört doksan beş çarpı dolar yedi buçuktan biraz yüksekti. yüz seksen yedi altıya bölelim, yüz seksen yedi ne etti? otuz bir. Cenabet rakam çıktı ama Arada ne kadar var? yirmi liraya yakın para var. Keşke Amerika yakın olsa. Ee, yine de diyorum ya işte hani iyi bir interneti olan insan Amerika'dan bile kullanır. GeForce Now'ın öyle güzel e, serverları var. O derece güzel serverları var. Hatta Türkiye'de deneyimleyip çok kötü olduğunu söyleyenler de var. Ben beta kodu bulamadım. Bulabilseydim ben de deneyimleyip size sunmak istiyordum. Bir türlü bulamadım. Şansım olmadı ne. Yani e, ne nedense bulamadık. Ama dediğim gibi yani size göstermek istiyordum. Ha, olay nedir şimdi? Ha bir de şey vardı ya. Ya burada işte arkadaşlar ücretsiz versiyonu var bunun ya. Çatır çatır kullanıyorsun diyor. Ücretsiz ya, sıfır diyor. Neyini çatır çatır kullanıyorsun lan? Şu standart erişim dediği var ya. GeForce Now videosunda da size söylemiştim. İlk çıktığı zamanlarda eski GeForce Now videom. Bir girdim oyuna, beni beş yüzüncü sıraya attı. Bayağı bekliyorsun bir de. Ondan sonra bir saatlik oturum süresi böyle tam böyle en heyecanlı yerinde böyle salyalar akıyor böyle ağzından. Hop çat diye gidiyor oyun. Ondan sonra R T X aktif değil. Buraya yazmamışlar. Yoğun saatlerde pakete sahip kullanıcı sınırlı kapasiteleriyle kuyrukta bekleyebilir. Ha, yazmıştır standart erişim. Ama R T X'i yazmamış. R T X yok. R T X'siz. Ama övünüyor işte. Sponsordan böyle paraları yatmış arkadaşın. Ondan sonra işte ücretsiz var arkadaşlar, süper ya. Süper diyor ya. Olur mu öyle şey? GeForce. Yani GeForce'da değil zaten lafım. Benim Turkcell'le. Lafım Turkcell'e de. Hani işte diyorum ya burada işte şey diyenler var elli lira. Hani işte e, Avrupa'daki fiyatı elli lira. Turkcell'de elli liradan kazanıyordur. Ya elli liradan kazandığını bile düşünsek, hani elli liradan aldığını bile düşünsek fiyatı burada yüzde elli kazanıyordur. Bu da bayağı bir fahiş bir fiyat bence. on lira koyabilirdi, beş lira koyabilirdi üstüne. Zor, zorunda değil bak, zorunda değil. Ben de ama seçmek zorunda değilim. Tam zorunda değil. Ona da katılıyorum. Ama akıllı, ticari zekası olan birisi ucuz bir fiyat koyar, sürümden kazanmaya çalışır ki milyonlarca kişi buna üye olmak istiyordu. Artık yani çünkü popüler yayıncılara bakıyorum. Hepsinin böyle takipçisi bu konu üzerinde videolar çektiği zaman herkes almak istiyorum, denemek istiyorum, oynamak istiyorum. E herkesin güzel bir bilgisayarı yok. Artık bu son fiyatlardan sonra kimsenin zaten güzel bir bilgisayarı olma ihtimali de yok. Ha, baba parası yiyenler varsa bilemem. Hala e, baba parası yiyenler bir de şey e, ben alırım arkadaşçılar var böyle. Hani o adama yirmi bin lira de desen o adam gidiyor kredi çekiyor, bilmem borç alıyor, bilmem bir şeyler yapıyor. Elindeki ne varsa ne yoksa satıyor, yine alıyor. Öyle manyaklar da var.
Hani neyse ki var, yoksa aç kalırız. Hani onların ödediği vergilerle e, ayakta zaten şey, ülke. Eyvallah, onlara da teşekkür ediyorum. Neyse, yani böyle bir şey. Çok uzattım. Kısa bir video çekmek istiyordum ama acayip sinirlendim ya. Arkadaşlar sizin de söyleyecekleriniz varsa lütfen e, yorumlara yazın. Beğenmeseniz de olur. <laughs> Bunu ben öylesine konuşmak için çektim. Ee, yani sizin de böyle söyleyecekleriniz varsa yorumlara yazın dostlar. Şey yapalım, tartışalım. Fikirleriniz varsa eski hani e, önceki fiyatları filan hatırlıyorsanız Amerika'da filan ya da işte İngiltere'de, onları ben hatırlamadığım için yazmadım. Sadece Avrupa fiyatını yazdım. Hani düşünüyor musunuz almayı, düşünmüyor musunuz? Nedir, ne değildir? Boykot kararı filan alınmış. <laughs> Twitter'da filan yazıyorlardı kimse almasın filan diye. Ki yine alan olacak. Yine alan olacak. Bu fiyatlarda alan olacak. Neyse, böyle bir şey işte. Evet. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.